Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'te denize yakın güzel bir villa izleyeceksiniz. Örnek eşyalı toplamda 5 tane villa yapılıyor. Hepsi müstakil. Biz örnek olana bakacağız. Fiyatlarımız 8 milyon 500 bin TL'den başlıyor. Merkezi konumdayız. Ev de güzel, eşyalar da güzel. İçeride şömine de yapılmış. Ben biraz önce gezdim, beğendim. Eminim siz de beğenirsiniz. Geniş bir bahçesi var. Araç park yerimiz burada. Fiyatları söyledik. Kusura bakmayın, sesim biraz artık böyle iyice gitmeye başladı. Herhalde bu son çekimimiz olur. Bundan sonra çekim yapmayız iyileşene kadar. Ön tarafta güzel bir havuz var. Çok güzel bir teras alanı yapmışlar. Üst tarafı da kapatmışlar. Gayet güzel duruyor. İsterse burası tamamen kış bahçesi gibi de kapatılabilir. Bir bahçeyi gezelim, sonra evin içine bakalım. Havuz çok güzel. Ortalama 30-35 metrekare genişliğinde bir havuzumuz var. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı dubleks bir villa. Şu bahçe alanına bayıldım. Orada sabit bir barbekü yapılmış ama biraz daha güzel bir sabit barbekü yapılabilir. Güzel bir ağaç var, görüyor musunuz? Çok güzel değil mi? Kesmemişler bunu da, böyle bırakmışlar. Bir de salıncak yapmışlar buraya. Geniş de bir bahçe alanı var. Denize de çok yakın. Sağlık ocağına, semt pazarına yürüme mesafesinde arkadaşlar burası. Konum olarak ideal bir ev. Hatta şöyle söyleyelim. Hemen hemen benim yaptığım evle aynı konumda denilebilir. Birazdan şimdi içeriye gireceğiz. İçeriye de bakacağız ama şu bahçe alanını çok sevdim. Şöyle devam edelim. Bakın burada yerden ısıtmanın tesisatları var. Artı depo alanı olarak değerlendirdiler burayı. Devam edelim. Şöyle bir gösterelim diğer tarafı da. Burası örnek eşyalı. Diğerleri boş arkadaşlar. Eksikler var. Yapılıyor. Burayı biraz daha hızlı bitirdiler ki gelene gidene gösterelim diye. Ama gayet güzel, şık, oturulabilir bir ev. Yürüyüş yolu da harika olmuş. Çam ağaçlarıyla birlikte çok güzel duruyor. Artı üst tarafta da bir saçak yapmışlar. Giriş kısmını isterseniz bir tarafını kapatıp orayı da en azından bir küçük vestiyer alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi bir galoş giyeceğiz. İçeride buluşalım. İçeride arkadaşlar gayet güzel bir villa. Şimdi geçen, hatta dün bir abimiz şey yazmış. Hastasın kardeşim, git yat, niye çekim yapıyorsun bu hasta hasta diye. Bunların randevularını önceden ayarlıyoruz. İnsanları da bu saatte buraya getiriyoruz. Bizim de burada olmamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar sesim için gerçekten özür dilerim ama burayı da tanıtmak zorundayım. Çünkü anahtarını bir haftadır bekliyorduk buranın. Güzel bir vestiyer yapılmış. Sağ tarafta merdivenler var. Korkuluklar takılacak. Şöyle bir salonu gösterelim. Şunlar dışarıya çıkacak. Aslında burada değil bunun yeri. Karşılıklı çok güzel iki tane üçlü koltuğumuz var. Bir tane tekli berjer bırakılmış. Televizyon ünitesinin arkası harika olmuş. Ve burada bir de şöminemiz var. Bu şömine çok gariptir. Müzik falan da açabiliyorsunuz. Bluetooth olarak kullanabiliyorsunuz. Isı da veriyor mu? Veriyor ama öyle kendini ısıtıyor yani. Kendi kendine bir ısı veriyor. Orada klimamız takılı. 60'a 120 seramik mevcut.
Dışarıya da buradan çıkabiliyorsunuz. Mutfak da güzel olmuş. Ada mutfak harika yakışmış buraya bak. Ama mutfağı bir tık geriye çekmemiz lazım. Oradaki geçiş açısını biraz daha genişletmemiz lazım. Çünkü dar bir alan kalmış. Bir tık daha içeriye çekilirse burası çok daha güzel olacaktır. Gayet güzel bir gördüğünüz gibi mutfağımız var arkadaşlar. Çimstone tezgahımız var. Üstte ve altta lake dolaplarımız var. Şöyle dalgalı yapılmış üsttekiler, alttakiler sade antresit renkte. İşte eşyalı olunca eşyaların da nasıl sığdırılabildiğini burada net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çok da güzel gözüküyor. Geniş bir mutfak. Ada mutfağı biraz daha yakınımıza çektiğimizde çok daha kullanışlı bir mutfak haline gelecek. Çünkü çok uzak kalmış. Tezgahtan hemen ada mutfağı ürün de yerleştiremezsiniz. Bayağı bir uzak yerleştirilmiş ama bu tabii ki taşınabilir. Şimdi şurada bir de lavabomuz var. Ona da bir bakalım. Sonra yukarıya çıkalım. Böyle bir lavabomuz var. Gayet güzel. Seramikler güzel olmuş. Duvardaki seramikler harika olmuş. İşte merdiven altı lavabosu mecbur olacak. Kendi evimde de mecburen kullanmak zorundayım. Onu söyleyelim. Güzel bir merdivenimiz var. Ahşap yapılmış. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Buranın korkulukları geldi ama henüz takılmadı. Üst katta 3 adet odamız var. Alt tarafta 60'a 120 seramik kullanılmıştı. Burada ise tamamen laminant kullanıldı. 3 tane odamız, bir genel kullanım, banyo, lavabomuz var. Hemen ilk odadan başlayalım. Güzel bir oda. 2 tane tekli yatak yerleştirmişler. Karşıda bir dolabımız var. Yine led aydınlatmamız mevcut. Geniş bir geçiş açısı da var. Aslında bunları birleştirip iki tane komodin de yerleştirebilirsiniz. Ama misafir odası olarak değerlendirilebilir. Bir yer değiştirelim mi? Sen de dolabı da gösterelim. Bak şu arada da bir dolap yapılabilir. Kolonla duvar arasına bir dolap daha yapılabilir. Gayet güzel. Eşyalı olması çok avantajlı. Tanıtırken en azından nasıl bir yerleşim yapacağınızı gösterebiliyoruz. Hemen şu banyo lavaboya bir bakalım. Ben buranın hem seramiklerini hem de dolaplarını çok beğendim. Gerçekten güzel olmuş. Çok şekilli seramikleri var. Gördüğünüz gibi yerde de böyle kafe restoranlarda kullanılan seramiklerden. Arkada turkuaz renkte bir 60'a 120 seramik ama karşılıklı böyle gerçekten güzel bir seramik kullanılmış. Şimdi geometrik şekiller var üstünde. ECA marka musluklarımız var. Gayet güzel. Her şey yerli yerinde. Burası da bence geniş, gayet kullanışlı. Tek eksik niş. Çamaşır makinesi için yerimiz de burada. Hemen şu odaya da bakalım. Sonrasında da ana yatak odasına bakacağız. Burada sadece bir dolap var. Yatak koymamışlar. Yatağın yerde zaten böyle. Tabi burayı çamaşır odası gibi kullanmışlar. Soba bacası da var evde. O da avantaj. İstenirse şömine de yapılabilir. Gayet güzel. Geniş bir oda.
Ya beklentilerimiz bu arkadaşlar zaten. Hani yatak sığabilsin, dolap sığabilsin. Çok daha küçük odalar gördüğümüz için. Ama böyle geniş geniş dev gibi odalar görmek istiyorsanız kendinize ait özel bir ev yaptırmanız gerekiyor. Şimdi geldik ana yatak odasına. Çift kişilik yatak, hemen yan tarafında gördüğünüz gibi kocaman bir dolap yerleştirmişler. Ve gayet geniş bir geçiş alanı kalmış burada. LED spot aydınlatmalar var. 2.85 civarında bir tavan yüksekliğine sahip. Gayet güzel. Değil mi? Tertemiz bir yer. Dolabın rengi de güzelmiş bu arada. Hemen şöyle balkonda çıkıp videomuzu bitirelim. Böyle de güzel bir balkonumuz var arkadaşlar. Havuzu buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Köşe konumdayız biz ama içeride de yapılanlar var. Yani köşenin fiyatı bir tık daha fazla olabilir. Onu söyleyelim. Eşyaların da tabii fiyatı olacaktır. Ama 8 milyon 500 bin TL'den başlayan fiyatlarla burada bir ev sahibi olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yani biraz daha böyle uzun uzun çekmeyi isterdim ama artık buna da sağlığım da müsaade etmiyor. Bunun için de tekrardan özür dilerim arkadaşlar. Sesim o kadar kötü geldiğine eminim ki şu an. Belki anlaşılmıyordur bile hiç bakmadığımda. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Denize yürüme mesafesinde güzel bir villa gezdik.